Mehmet Yılmaz, T yirmi dört. Muhalefete dekoru tamamlama görevi. Adı Terörsüz Türkiye olan yeni barış sürecinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli arasındaki rol dağılımı iyice netleşti. Buna göre Erdoğan'a düşen görev muhalefeti eleştirmek. P K K kendisini feshettiği için de terör yerine yeni öcüler icat etmek. Mesela Boğaz'da oturup viski içenler yine hortladı. Bu kez barış sürecine karşı çıkıyorlarmış. Gerçi ben de Boğaz'da oturuyorum ve viski de içerim ama üstüme alınmadım. Belli ki Erdoğan düşmansız yapamayanlardan. P K K ile barışırken kendisine yeni düşmanlar icat etmek istemesinin nedeni bu. Türkiye'yi bir ahtapot gibi saran soygun çetesi filan da diyor ki burada adresin karışmasından endişe etmiyor mu merak ettim. Sonuç olarak Türkiye yolsuzluk endeksinde yüz seksen ülke arasında yüz yedinci sıraya gerilerken iktidarda iyi saatte olsunlar yoktu. Amaç, kapsam, yürürlük, yürütme dahil yetmiş maddeden oluşan kamu ihale kanununda iki yüze yakın değişiklik yapan da Boğaz'da viski içenler değildi. Erdoğan belli ki seçmenine güveniyor. Ben ne dersem onu benimserler diye düşünüyor. Öte yandan Erdoğan'ın kendine yeni düşmanlar icat etmesinin gösterdiği bir şey daha var. P K K'nın silah bırakmasıyla başlayan sürecin demokratik gelişmelere yol açma ihtimalini sevenler hayal kırıklığına uğrayabilirler. Devlet Bahçeli'nin bu rol dağılımındaki yeri ise yol gösterici önder. Zaten süreç onun çıkışıyla başlamıştı, onun verdiği yol haritalarıyla ilerleyecek. Çizdiği ilk yol haritası silah bırakmasının nasıl gerçekleşeceği, P K K üyeleri arasında devlet tarafından nasıl bir ayrım yapılacağı gibi hususları kapsıyordu. Bunda ne tür gelişmeler oldu bilmiyoruz. Böyle bir bilgilendirme yapma gereği duyulmuyor. Bu da anlaşılabilir bir şey. Bu tür durumlarda her şeyin kamuoyunun gözünün önünde ve bilgisi dahilinde olması beklenmez. Dünyanın başka yerlerinde de böyle olmuştu. Herhalde sonuçlandığında sonuçları açıklayacaklardır. Bahçeli'nin verdiği ikinci yol haritası ise bu kez sürecin devlet tarafı için. Yani kuşun öteki kanadı burada şekillenecek. Mecliste bir Milli Birlik Komisyonu kurulacak. yüz üyeli bu komisyonda meclisteki on altı parti en az bir üyeyle temsil edilecek. Grubu bulunan partiler meclisteki güçlerine göre kalan üyeleri paylaşacaklar. Ancak unutmayalım ki kararlar salt çoğunlukla alınacak ve milletvekilleri bunları kanun teklifi haline getirecekler. Yani mecliste çoğunluğu bulunan Cumhur İttifakı bu komisyonda da çoğunluk olacak. Kararlar salt çoğunlukla alınacağı için de o ittifakın dediği olacak. Bir olasılık bu ittifaka bazı konularda DEM Parti de katılacaktır.
İktidar koalisyonunun bugüne kadar meclisteki çalışma yöntemi muhalefeti dinlememek olarak özetlenebilir. Hiçbir konuda muhalefetle işbirliği yapılmadı. Muhalefetin ne demek istediği, bazı konulara neden itiraz ettiği bile anlaşılmak istenmedi. Şimdi bu komisyonda işlerin farklı gelişeceğini mi düşünmeliyiz? Bana pek inandırıcı gelmiyor. Yapılmak istenen şey, iktidar açısından içilmesi zor olan ilaçları muhalefete de içirmek. Muhalefeti de alınacak kararlarda ortakmış gibi göstermek. Böylece yeni barış sürecinin seçmen nezdinde görebileceği milliyetçi tepkileri dağıtmak. Yani bu konuda muhalefete biçilen görev dekoru tamamlamak olarak da ortaya çıkıyor. Bugüne kadar ülkeyi adeta Türkiye Büyük Millet Meclisi'siz yöneten, meclisi kaldırılacak parmaktan ibaret gören iktidar ortaklarının meclis sevgisindeki bu ani gelişme parmak ısırtacak nitelikte. Can Atalay meselesi nerede konuşulacak? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, P K K'nın silahlarını teslim etmesinden sonra sıranın meclise geldiğini söyledi. Meselenin konuşulacağı yer hem siyaset olarak hem de yasal zemin hazırlanması bakımından meclistir. Bütün siyasi partiler sürece omuz vereceğiz dedi. Seçilme yeterliliğine sahip olduğu için seçime girmesine Yüksek Seçim Kurulu tarafından izin verilmiş ve milletvekili seçilerek dokunulmazlık da kazanmış bir milletvekili halen hapiste. Onun hapiste olmasının ve yemin ederek göreve başlayamamış olmasının sorumlularından biri de Numan Kurtulmuş. Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesiyle ilgili kararın mecliste okunmasına engel olmayarak bu sorumluluğu yüklendi. Atalay hakkındaki Anayasa Mahkemesi kararının mecliste okunmasına da karşı çıkarak bu sorumluluğu katmerli hale getirdi. Seçilmiş bir milletvekili anayasaya göre yargı organlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi ve herkesi bağlaması gereken Anayasa Mahkemesi kararına aykırı olarak hapiste tutulurken, Türkiye Büyük Millet Meclisi meselenin konuşulacağı yer değilmiş. Demek ki bazı konularda adres Türkiye Büyük Millet Meclisi ama bazı konularda bu vasfını yitiriyor. Kurtulmuş'un tutumundan bunu anlıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin anayasa sistemimiz içindeki önemli yerini anlayabilmek için P K K'nın silah bırakması gerekiyor ama sadece bu kadar. Gerisine Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Numan Bey karışamıyor. Çünkü daha tepede saray var.